Otur. Ne oldu, nedir acil olan? Ben sana benden haber bekle demedim mi?
Benim artık daha fazla bekleyecek zamanım kalmadı. Çocuğumun durumu gittikçe kötüleşiyor.
Ya her şeyin bir zamanı var.
O zaman bir türlü gelmedi Haluk Bey. Yılbaşı tatili geçiyor. Benim bu aralar Peri'yi götürmem lazımdı.
Ya senin Peri'yi götürebileceğin ortamın hazırlanmasının kolay olduğunu mu sanıyorsun sen?
Ortamın oluşması için bir şey yapıyor musun peki?
Yapıyorum tabii ki.
Bana hiç öyle gelmiyor. Bana sadece beni oyalıyormuşsun gibi geliyor.
Ben sana bir söz verdim mi? Verdim.
Ben artık sözlere değil eylemlere bakıyorum. Eğer daha fazla beni oyalayacaksan gidip Güneş'le konuşayım daha iyi. Hiç olmazsa o vicdanlıdır. Bana yardım eder.
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Aklından bile geçirme bunu.
Bırak yakamı.
Eğer Güneş'e bir şey söyleyecek olursan Peri'yi falan unut. Defol in arabadan.
Ne yapacaksan bir an önce yap o zaman. Beni daha fazla oyalayamayacaksın Haluk Efendi.
Ama sen hala kızgınsın.
Çünkü beni sinir edecek bir şeyi her zaman buluyorsun.
Ama ne yapayım Ali, ne yapayım? Ya zaten Emre'ler de gelecekti yılbaşına. Biraz ortalıkta görünürüz. Sonra kayboluruz ha. Asma suratını artık. Bak yılbaşı geliyor. Böyle mi gireceksin? Öyle devam eder.
Yılbaşı çok güzel olacak. Çok güzel geçecek. Şaşırtacağım seni.
Şaşırmasam da olur. Yani ne gereği var? Eğlensek yeter. Öyle özel sürprizlere hiç gerek yok.
Yo, gerek var ve olacak.
Olsa bir türlü, olmasa bir türlü.
Sana ne oluyor ya? Normalde heyecanlanırdın.
Bir şey olmadı. Çok heyecanlıyım ben.
E o zaman?
İkiz. Ne giyeceğine karar verdin mi?
Umurumda değil. Büyük ihtimalle de gelmeyeceğim zaten.
Ne demek gelmeyeceğim? Öyle bir dünya yok kuzen.
Ya ne yapayım abi başka?
Ne oldu sen anlat bakayım bana.
Kavga ettik.
Aman ne olacak? Yılbaşı gecesi barışırsınız. Ha, belki daha bile iyi.
Hiçbir şeyin iyi olduğu yok abi. Anlaşamıyoruz. Bir de iyi çıkardı benim başıma.
Mesele kıskançlık.
Ya sırf o da değil. Sırf o da değil. Birbirimizi yiyoruz. Beni delirtiyor. Sürekli böyle beni kontrol altında tutmaya çalışıyor.
Bir de iyi çıkardı başıma. Söyledim değil mi onu ben az önce?
Ben bu söylediklerin hepsini şöyle duyuyorum. Aşk, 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 aşk. Yani bunlar hep aşık olduğun için.
Öyle mi dersin ikiz? Ya ne yapacağım ben bu adamın kıskançlığını? Delirtiyor resmen.
Oğlum Selin beni delirtmiyor mu sanıyorsun?
E tamam. İşte o yüzden en güzeli partiye gelmemek. Ben de gelmeyeceğim.
Yanlış yaparsın. Nazlı hırçın mırçın ama seni seviyor.
Ya tamam. Öküzlükleri çok. Bir yandan sana çok aşık. Birbirinize çok yakışıyorsunuz.
Ya ben bilmiyorum demekten çok sıkıldım. Ama artık hakikaten bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum sonumuz ne olacak.
Sana söylemiştim değil mi?
Ne yapacağım şimdi ben?
Yapacak tek şey var. Güneş'le konuşacaksın.
Ne? Güneş benimle buluşmaz.
Öyleyse buluşmayı bekleme. Yarın gece partide karşısına çık ve her şeyi anlat.
Tamam. Yapacağım.